Merhaba sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte mayalı anne poğaçası yapalım arkadaşlar. Peynirli, dereotlu, çok güzel puf puf yapacağımız bir poğaça. Hemen yapım aşamalarına geçelim isterseniz. Dilerseniz hemen yapım aşamalarına başlayalım. Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir bardak sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker. Bunları bir de mayamızı ekleyelim. Bunları maya eriyene kadar karıştıralım. Yumurtamızı da ekleyelim. Karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. beş altı bardak ya da yedi bardağı da bulabilir arkadaşlar. Çünkü sıvı yağ koydum. Bayağı un götürecektir de unumuza bağlı tabii ki, her zamanki söylediğim gibi. Bazı unlar az e, gidiyor, bazı unlar fazla gidiyor arkadaşlar. Şöyle alayım. Tamamdır. Daha ihtiyacımız olursa biraz daha alırız arkadaşlar. Biraz daha. Arkadaşlar burada tam yedi bardak var. yedi bardak unum yediriyorum. Bu şekilde yoğuracağım. Hamurum çok güzel yoğruldu arkadaşlar. Şimdi bir streç filmle kapatıyorum. Hemen kapatalım, üzerine hava almasın.
Üzerini, üzerini temiz bir bezle örtelim. Dinlenmeye bırakalım, dinlendirmeye bırakalım arkadaşlar. Biraz kabarsın, mayasını alsın. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Evet canlarım, hamurum çok güzel kabarmış. Ilık bir yerde kabarmasını bekledik ve kabardı. Şu anda görüyorsunuz. Bir söndürelim. Şu şekilde. Tamamdır canlarım. Hemen küçük parçalar halinde alıyorum. Toparlayacağım bu şekilde arkadaşlar. Bastırıyorum. Şöyle ortasını açıyorum arkadaşlar biraz. İçine daha önceden dereot, e, dereotu doğradığım peynirimi koyuyorum. Şöyle birleştiriyorum. Poğaçam hazır arkadaşlar. Bu şekilde tepsime dizeceğim hepsini. Şöyle biraz açalım. Ortasını peynirimizden koyalım ve kapatalım. Ve az bir şey bastıralım arkadaşlar. Çünkü tepside de biraz kabaracak. Hemen böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane yumurta sarısını aldım. Çırpıyorum hemen fırçamla. İçerisine de biraz çörek otu boşaltacağım. Bir kaşık çörek otu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar arkadaşlar. Aslim ses yapma. Bunu sonra bırakırım yerine. Karıştırıyorum bu şekilde. Bu şekilde yaparak e, çörek otlarının akmasını engelliyorum arkadaşlar. Daha sonra piştikten sonra çörek otlarımız üzerinde kalacak. Asil'im susar mısın? Asil iyi tutuyorum. O kadar çok siliyorum ki bazen çok fazla konuşuyor ben kameradayken. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Efendim?
Ablam tövbe estağfurullah diyor. Sus diyorum ya. Tövbe estağfurullah diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde sürüyorum. Evet canlarım, şimdi bunu üzerine bir bez kapatarak değmeyecek şekilde az bir şey kabarmasını bekleyeceğim ılık bir, bir yerde. on beş dakika beklettiğim poğaçalarım kabardı arkadaşlar. Şu anda yüz seksen derecede açtığım fırına bırakacağım arkadaşlar. Fansız ayarda yirmi dakika pişecektir. Evet canlarım, şu anda benim poğaçalarım pişti. E, tabağa aldım. Işıktan çok koyu görünüyor rengi. Onun için tabakta servis yapmak istedim, göstermek istedim sizlere. Çok güzel, harika anne poğaçalarımız oldu. Ben yapacak arkadaşlar, denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.